Yüksek protein ve bol sebze içeren salatayla dip sos arası bir tarif geliyor şimdi. Doyurucu ve bir o kadar da lezzetli. Hadi gelin yapalım. Öncelikle bir kapya biberi ince ince doğrayarak işe başlıyoruz. Hemen arkasından bir adet yeşil sivri biberi, bir küçük boy kırmızı soğanı, dört beş adet salatalık turşusunu küçük küçük doğruyoruz. Bir demet dereotunu ince ince doğruyoruz. Bu tarife dereotu çok yakışıyor. Bir orta boy havucu rendeliyoruz. Tüm hazırladığımız malzemeleri ek olarak iki yemek kaşığı kapari ve iki yemek kaşığı çekirdek ekliyoruz. Derin bir kasenin içerisine bir bardak haşlanmış nohut ekliyoruz. Güzelce eziyoruz. Böyle dişe gelir bir kıvamı oluyor, püre gibi olmuyor. Ve içerisine yarım bardak haşlanmış sarı mercimek ekliyoruz. Sonra da sıra geldi hazırladığımız diğer tüm malzemeleri eklemeye. Bir yemek kaşığı hardal, biraz tuz, bolca karabiber, ayrı bir tabakta bir adet avokadoyu eziyoruz. Sonrasında da kasemizin içerisine ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi sıra geldi sosunu eklemeye. Bir adet limonu sıkıyoruz. Kasemize ekliyoruz. Bolca zeytinyağı koyuyoruz. Ve karıştırıyoruz. Bu salatamsı dip sosu servis edebilmek için çıtır çıtır minik marulları güzelce yıkayıp kuruluyoruz. Servis kasesine diziyoruz. Bu arada ayrı küçük bir kaseye yeşil zeytin de ekleyebilirsiniz. Bu tarife çok yakışacağını düşündüğüm keten tohumlu krakeri de servis tabağına yerleştiriyorum. Biraz biberiye ile de süsleyelim ve servis tabağımız hazır.
Çok güzel, çok hafif ve çok doyurucu. Videoyu beğendiyseniz e, beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Biz buralarda daha çok yeniyiz ve bu bizi hem çok motive edecektir hem de YouTube'un algoritması gereği bu tür videolar sizin de karşınıza daha çok çıkacaktır. Ayrıca abone ol tuşuna basıp bildirimleri de açarsanız bundan sonraki videoları da kaçırmamış olursunuz. E, deneyenler lütfen yorumlarda bizimle paylaşsınlar. E, yorumlarınızı merakla bekliyorum. Hoşça kalın.